Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mızraklı İlmihal'de dersimiz imama uyanların nevileri kısımları. Dahi imama uyanlar dört nevidir. Müdrik, muktedi, mesbuk, lahik. Müdrik demek idrak eden, yakalayan yani. İftitah tekbirini imam ile beraber alan müdrik. Muktedi iftitah tekbirini imam ile beraber almayıp sonradan alan. İmama sonradan gelmiş. Yani diyelim rekat, yani Fatiha bitmiş. Mesbuk imam rekatların birini ya ikisini kıldıktan sonra uyan. Tamam mı? Demek ki müdrik tekbiri imamla beraber hemen alan. Muktedi Fatiha bitmeden evvel tekbiri sonradan alıp imama uyan. Mesbuk bir rekat en az kaçırmış. Lahik ise iftitah tekbirinde beraber uymuş. Tekbir alırken tamam vardı ama ama sonra hades, abdestsizlik vakı olup tekrar abdest alıp gelip imama uyar. Yine mukaddem uyduğu gibi bila kıraat, rükû ve sücud tesbihlerini gider. Namazı kılar. Ana işte buna lahik denir. İmamın ardındaki gibidir. Yani muktedi gibidir. Eğer dünya kelamı söylemediyse böylece kılar, namaz bozulmaz. Hemen abdest tabi, bu abdesti gidip alıp gelmesi için ayrı bir şartlar var. Evet. Lakin camiden çıktıktan sonra pek yakın mahalleden abdest almalıdır. En yakın yerde sunu abdest alması lazım. Zira ileriye giderse namazı fasit olur demişler. Yani bu zor bir iştir ama cami içinde bir havuz varsa oradan hemen ve kolları da bir harekette kolunu soyup abdest almak için yıkayabiliyorsa çok az yani dünya hareketleri yapacak, konuşmayacak, uzağa gitmeyecek gibi şeyler var. En güzeli oradan bozup baştan başlamaktır. Ve dahi bir adam gelip imamı rükuda bulsa, rükuya yetişmiş deyu, yetişeyim deyu, acele edip tekbiri iner iken alsa, ayakta değil de eğilirken tekbir alsa, imama uymuş olmaz. Yani o yüzden tekbir ayakta olacak. İmamı rükuda buldukta imama uyup tekbiri ayakta tekmil edip, ayakta tamamlayıp sonra rükuya gidecek.
İmamın beli ile beraber olup tesbih ederse, yani imamla beraber aynı belide böyle rükûda buluşursa o rekata uymuş olur. O rekatı tamamlamış olur. Ama rükûda rükûya iner iken imamın beli doğrulsa, o inerken imam doğrulsa o rekata erişmiş olmaz. Çok mühim bir meseledir. O yüzden tekbiri ayakta alıp imamı rükûda yakalaması lazım. Uzaktan uyan kişi imamın Semiallahu limen hamide derken mesela uyuduğunu zannediyor. Halbuki imam Semiallahu limen hamide belki de doğrulduğu zaman diyordur. O yüzden gözüyle imamı görmesi lazım. Namazda tadil erkanı terk edenlerin zararı. Ve dahi namazın beş yerde tadil erkanı terk etse İmam Ebu Yusuf'a göre namazı fasit olur, bozulur. Ama İmam Meyne yani İmam Azam İmam Ahmet'e göre ise fasit olmaz, mekruh olur. Lakin vacip terkten dolayı cebren lin noksan, bu noksanlığın tamamı için iadesi lazım gelir diyorlar. Terkinin yirmi altı kadar zararı vardır. Tadil erkanın terk edilmesinin, yani namazın apar topar patır kütür kılınmasının yirmi altı kadar zararı varmış. Evvelkisi fakirliğe sebep olur. Yani ekonomik kriz var içinde. Namazda kriz var. Namazı düzgün kılalım. İkincisi ahiret uleması ana buğz eder. Ulema bu kadar kitap yazmış. Kitaba bakmıyorsun, kafana göre kılıyorsun. Ona buğz eder. Üçüncüsü adaletten düşer. Şehadeti makbul olmaz. Namazı demek ki patır kütür kılanlar şehadette bak İslam mahkemelerinde şahitlik kabul edilmiyor. Dördüncüsü namaz kıldığı mekan yevmi kıyamette aleyhine şehadet eder. Benim üzerimde böyle bozuk namaz kıl der. Beşinci, bir kimse tadil erkansız namaz kılarken öte yanında birisi görüp söylemese günahkar olur. Bak söylenmezse söylemek günahkar oluyor. Düzgün namaz kıldı. İşte o yüzden vaazlarda namaz üzerine çok durmak lazım. Altıncı, ol namazı geri çevirmek üzerine vacip olur. Onu tekrar etmesi lazım. Yedinci, imansız gitmesine sebep olur. Neuzubillah. Sekizinci, namazın hırsızı olur. Namazdan çalıyor. Dokuzuncu, Allah-u Teala'nın nazarı rahmetinden sakıt olur, düşer. Rahmetten düşer. Onuncu, kıldığı namaz eski bir bez gibi yevmi cezada kıyamet gününde yüzüne vurulur. On birinci, Allah-u Teala'ya münacatta suyu edep etmiş olur. Allah'ın huzurunda kötü edep etmiş olur. On ikinci, namazın fazla olan sevabından mahrum olur. On üçüncü, sair ibadetlerin sevabı verilmemek, verilmemesine sebep olur. Diğer yaptığı hayırlar da Sevaplarından noksan kalır. On dördüncü nara müstahak olur. Cehenneme kadar. On beşinci cahiller anı görüp tadili erkanı terk etmelerine sebep olur. Öyle aklı başında bir adam böyle yapıyorsa, patır patır namaz kılıyorsa, cahiller de çoluk çocuk da onun gibi yapar. On altıncı imamına muhalefet etmiş olur. Ya. İmamına deyince tabi burada yani mezhep imamına da muhalefet etmiş oluyor. İmam diyor, mezhep diyor ki böyle böyle yap, öbür türlü yapıyor. Cemaatli kılarken de yaparsa zaten kıldığı imamın, imam mesela bekliyor, o da beklemiyor. Erken iniyor, erken kalkıyor. On yedinci İntikalattan olan sünnetleri terk etmiş olur. Yani intikallerde olan sünnetler var. Te- tekbir var. Sonra belazimler var. Bunları yapamaz yani. On sekizinci Allah Azimüşşan'ın gazabına mazhar olur. Allah'ın gazabına düşer. On dokuzuncu şeytanı sevindirmiş olur. Yirminci cennetten ırak olur, uzak olur. Yirmi birinci cehenneme yakın olur. Yirmi ikinci kendi nefsine zulm etmiş olur. Haksızlık kendine olur. Yirmi üçüncü tahir olan nefsini mülevves etmiş olur. Temiz olan nefsini pisletmiş olur. Kötü bir niyet olmuş oluyor. Yirmi dördüncü sağında ve solunda olan melaikeler melaikelere eziyet etmiş olur. Onlar senin işinden memnun olmazlar. Yirmi beşinci Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahzun etmiş olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzülür. Yirmi altıncı cemi mahlukata zararı dokunmuş olur. Zira ol adamın günahı sebebiyle yağmurlar yağmaz. Bak namazı apar topar bozuk kılıyorsa yağmurlar yağmaz ve yerlerde ekinler bitmez, mahsul çıkmaz ve yağmur vaktiyle yağmaz olur. Gördün mü? Bak bayağı zamandır yağmur yağmıyor. Niye? Namaz yok. Namaz yok. Tadil erken olmazsa böyle olursa namaz olmayınca ne olur? Hepten kıtlık olur. Arkadaşlar o yüzden çok dikkat edelim. İbadetlerimizi iyi yapalım. İmamın arkasında duranın sevabı. Ve dahi imamın arkasına duran, durana yüz sevap vardır. Tam arkasında. Ve sağında durana yetmiş beş sevap vardır. Solunda durana elli sevap vardır. Evvelki safta durana yirmi beş sevap vardır. İkinci safta ta giriki saflara kadar varıncaya kadar duranlara da on sevap vardır. Bu sevapların bir tanesi bin vaki, vakiye ölçek demektir. Kadardır. O vakiyenin her bir tanesi bin dirhem ağırlığındaymış. O dirhemin her bir tanesi Uhud dağından ağır gelse gerektir. Allah Allah. Bu kadar büyük sevap var. Cenab-ı Hak cemaatten bizi ayırmasın inşallah. Günümüz mübarek olsun. Namazımız kabul olsun inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.